Dalga geliyor, kaç kaç. Lan sağ helal olsun, üçü de bildin dayı ya.
Şey oluyor ya.
Vallahi helal olsun. Üç dedi, üç oldu ya.
Mayıs balıkları, Mayıs.
Hop.
Söyleyeceğim de ayıp olur şimdi.
Öbür garibe de verseydin abi, karşındaki garibe ya.
Bu şerefsiz diyor.
Kovadan çaldığı için şerefsiz diyor ha.
Kahveye gitmektense en güzel uğraş değil mi abi?
Sigara adım
Sen ne olacak? Alman keyfine gideceğim ya. Bizimkiler hep sapık orada ya.
Evet. Haydi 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 haydi, dökme dökme dökme.
Evet.
Kedi gözü olacak, kedi gözü, kedi.